Dur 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 abi.
Dur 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 tamam tamam tamam.
Babaanne ne fütursuz bir insansın ya. Sağ kır, sağ kır.
Dur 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 sıkıntı yok sıkıntı yok yavrum.
Dur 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 dur.
Biz seksenlerde araba kullanırdık, sıkıntı yok yavrum.
Tamam dur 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 dur.
<laughs> Sıkıntı yok. <laughs> Bir şey yok chat.
<laughs>
Benimle kalın. Bu araba yapıyor bazen böyle. Yapıyor bazen böyle. Sıkıntı yok. Ulan ağzımda kaset var Yuşa, ağzıma bak bakayım, benim ağzımda kaset var mı?
Tamam. Aa evet, senin ağzından aldığım kaseti ben.
Ağzıma sık, ağzıma kaset sokmuşsun babaanne.
<laughs>
Ağzıma kaset sokmuşsun babaanne. Abi chatten bir ayıp ayıp şeyler yazıyor. Peach ağzına alıyor ne demek ya? Adamı banlayabilir miyiz bu arada? Radyoyu ağzıma...
Abi doğru diyor. Bırak artık ya şu şeyleri. Dur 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 babaanne dur.
Abi ne yapayım ne yapayım ne yapayım ne yapayım?
<laughs> Ama bir dur, ben yönlendiririm seni.
<laughs> Duramıyorum, fren yok.
<laughs>
Fren yok, duramıyorum.
Dur, hareket etme. Sol sol sola kır. Direkt sola kır. Dur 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 dur. Dur dur, çok gittik çok gittik çok gittik.
<laughs> Duramıyorum, fren yok.
Geri gel geri gel geri.
Fren yok. Fren yok, duramıyorum.
Geri gel geri gel.
Bu ne?
Geri gel. Nereye soktun freni?
Bilmiyorum, bilmiyorum yavrum. Bizim Necati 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 Kasap da Necati Kasap da kullanmazdı fren yavrum.
Ayağının altında ya fren oğlum. Ay babaanne.
O zamanlar fren yoktu.
<laughs>
Biz böyle öğrendik.
Tamam devam et, devam et, devam et.
Biz böyle öğrendik Necati abiden.
Devam et, devam et.